Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Growtopia oynuyoruz gene. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hoppa da ne yapacağız? Ne? Arkadaşlar bunlara abone olmayı unutmayınız. Yeah. Şimdi bugün <clears throat> adımızı yazmayanları şey yapacağız. Göstereceğiz arkadaşlar. Adını öyle güzel yazamayanlara göstereceğiz. Şimdi burayı yeni aldım arkadaşlar. Word tanıtacağız ve yeni şey yapacağız. İlk diğer bölümde bir bölüm ekleyeceğim buna. Bu Word tanıtmaca. Diğer yerde adımızı nasıl yazacağız onu. Evet arkadaşlar, buraya Sefa kardeşimizin yeri. Kardeşimizin yeri. Burayı ben yaptım. Ben kazdım böyle. Güzel. Çok güzel oldu. Mükemmel güzel oldu. Bir platform kalmadı. Şuraları koyacağımız platform. Bize daha çok platforma ihtiyacımız var bizim. Arkadaşlar işte gördüğünüz bu yakında Dormover alacağım. Şunu nasıl koyuyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Dormover alıp da mı koyuyorlar? Bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Öylece çünkü şey yapacağım arkadaşlar. Yapacağım ben de yoksa. İşte bura marketimiz falan arkadaşlar. Burada şey yapabiliyorsunuz, kayabiliyorsunuz böyle diye. Sonra şuraya bir güzelleştirelim şunu bir. Bir buraya koyalım. Bir de şuraya koyalım. Bam bam bam. Koyabilirsek. Hadi bir koy, hadi bir koy. Helal. Şöyle bam. Bir de şuraya bakarak. Tamam, güzel oldu. Buraya dormover koyacağız. Şuraya. Şuraya, şuraya. Olduğum yere. Dormover gelecek arkadaşlar. Şöyle şunu kıralım. Şöyle koyalım. Sonra ne yapalım?
Sonra şu şura. Orayı da kır şöyle. Bam. Orayı değil ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Madem buraları böyle yapalım. Güzel olsun. Bam. Şunu şöyle yerleştirelim. Sonra şunu da şuraya boşu boşuna yerleştirelim. Güzel olsun. Kim geldi? Dairos. Bunu da şuraya şöyle koyalım. Dairos'un yanına gidelim bakalım. Şurayı satacaktım arkadaşlar. Nerede o? Nerede? Hadi hadi. Dragons 505. Bunu satacaktık. Adam gelmedi. Bu şimdi paramız 1000. Evet, çok güzel, 1000. Türk'te çok insan var oldu diye kasıyor ya. Şimdi arkadaşlar adımızı nasıl yazacağız onu göstereceğiz. Bye bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Word tanıtacağız. Aman Word tanıtacağız diyorum ya. Şey yapacağız. Adımızı nasıl yazacağız? Öyle şey göstereceğiz. İlk bir böyle buraya bak. Böyle böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir yer. Options'a basmayacağız hiç. Bilgisayardaysanız şurada şu en üstte Unknown bir şey yazıyor arkadaşlar. Ona tıklayın. Büyütüyor ekranınızı. Sonra şey yapın. Enter'a basarak droplamak isterseniz bilgisayarda Enter diye bir şey çıkacak. Böyle büyük harflerde Enter, Enter diye bir şey çıkacak. Ona basın. Böyle bastığınız gibi böyle basın. İşte o şey yapar. Droplamanızı şey yapar, sağlar. Şimdi About'dan kimin kurucular? Bu Hamumu, bura Robinson. İşte sonra Playon'ya basıyoruz. Burada tabii hiçbir şey yok. Böyle silelim şunları.
Burada hiçbir şey olmayacak. Böyle bir isim çıkacak. Bunu sileceğiz. Sil, sil, sil. İsterseniz beğendiyseniz adı böyle kalsın. İster büyük harfle, ister böyle bakın. Emre TRK diyeyim. Basalım buna. Connect bekleyelim. Connect bekleyelim. Sonra gidelim buraya. Let's Go Farm'a gidelim. Evet. Şey bura. Bura benimdi bu arada arkadaşlar. Sattım burayı. Sonra şey yaptım. Yeni yer yaptım arkadaşlar. Evet işte böyle. Bakın arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz. Get it Word yazıyor. Böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar. Adınızı buraya yazıyorsunuz. İstediğiniz ad. Mesela Emo güzel bir isim koyalım. Emre M E T R diye TR YouTube kanalımın şeyini yazıyorum arkadaşlar şu an. Emre TR 35, tamam. Pasaportumuzu hiç şey yapmayacağım. İşte böyle pasaportu ilk Word like diye kurabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bunun bak mesela Emre diye kurduk. Bunu da Emre diye kurduk. Emre diye aynı şifre olacak. Sonra burayı şey yapacağız. Email şey kendi emailinizi yapacaksınız. Mesela Google ne yapalım? Mesela Emre TR et hotmail Evet. Bu kadar oluyor. İşte sonra istemezse adınızı değiştireceksiniz. Başka bir harf koyacaksınız. Onu da istemezse gene bir başka harf. Onu da istemezse değişik bir ad yapın. Değişik bir ad yapın. Sonra pasaportlar şey yapacak işte. Sonra olacak. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomuzdan dur şimdi buraya gidelim. Şuraya bir diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.